Heh, koca kafa işte karşınızda, koca kafa. Akşam akşam şimdi yemeğini yedi. Kudurdu. Kudurdu ki ne kudurdu ama bugün kendisi bugün birazcık rahatsızdı sabah. Kare burnu bak, SpongeBob burun bak, kare burnu. Kare. Dağ gibi kafa dediğimiz bu işte. Neyse.
Mikrop kapmış.
Mikrop kapmış, bir kalktık ishal yapmış. Biz de korktuk annesiyle, hemen aldık bunu doktor amcasına götürdük. Barış amcasına. Sonra 3 tane iğne verdiler buna. Birazdan <laughs> 2 tane orada popoya iğne.
2 tane orada yaptılar. 3 tane de eve verdiler.
Şimdi birdenbire canlandı. Biraz şeydi.
Kırgındı.
Kırgındı, evet, çok kırgındı. Onu böyle tuttuk. Bir ayıyı havaya kaldır, ne kadar büyüdüğünü görsün arkadaşlar. Biz bunun
Çok büyüdü, kaldıramıyoruz.
büyüme hızına inanamıyoruz. Büyüme hızına, dur bir dakika, neden fullaştı ha? Ha. Annesi kadar kafası. Şşt, Efe. Efelik yapma bak. Bak. Şşt. Bak sümüklü burun. Şşt. Sümüklü bir ayı kafa. Mıncır mıncır bitmiyor bak. En güzel yanı ne? Koca kafa. Sarıl sarıl bitmiyor kafa.
Beraber uyuyoruz.
Beraber uyuyorlar annesiyle.
Beraber uyuyoruz.
Beni yataktan atıyor bir de. Bana yer bırakmıyor.
Küçücük ama daha kocaman olacak.
Küçük mü?
80 günlük. 80 günlük daha.
80 günlük mü?
Evet, 80 günlük.
Sanki 800 gündür bu dünyadaymış gibi.
Evet. Daha da büyüyecek.
Daha gibi. Şşt, bana bak. Niye anne öyle yapıyorsun? <laughs> Allah. İşte şimdi efelendi. Adı gibi. Ne o? Al. Merhaba de herkese. Merhaba de. Hı.
İndirelim mi?
İndir bakalım hadi. İndir annesi birazcık. Heh. Ne? Şşt.
Çekiştirme oynayalım mı? Hadi gel.
En sevdiği şey.
Hadi gel.
Hayatta en sevdiği şey. Biri bununla çekiştirme oyunu oynasın. Hayatta en sevdiği şey.
Evet. Evet. Çok güçlü. Çok güçlü. Çok güçlü.
<laughs>
Çok güçlüsün aşkım.
Şimdi Alp Dağları'nda Saint Bernard'lar, Saint Bernard geçidi diye bir yer varmış. Orada gezginler, rahipler sürekli o yoğun kar yağışı, hava şartlarında kayboluyormuş insanlar. Tabii teknoloji yok o zamanlar. 17. yüzyıl ya da 18. yüzyıl olması lazım.
Saint Bernard'lar da o insanları kurtarıyormuş. Hatta şöyle bir hikayesi var. Çok acı. Biraz araştırdım.
Aa, burayı çek.
O zamanlar, o da dönem 200 tane insanı kurtarmış bir tane Saint Bernard. Bir gün yine arazide bir avcı bunu ayı zannetmiş uzaktan.
Evet, ayı sanmış.
200 tane insan kurtaran köpeği, zavallıyı tüfekle vurup öldürmüş. Ondan sonra onun bir anıtını yapmışlar, heykelini. Sürekli anıyorlarmış köpeği üstün başarılarından dolayı. O zamanlar düşünsenize, arama kurtarma işi öyle kolay bir şey değil. Helikopter yok, telsiz yok, telefon yok, hiçbir şey yok. Bunlar kurtarıyormuş. Bu köpekler, onunla bir de tekme atıyoruz ya biz bunlara, dışarıdaki sokak köpeklerine. Aslında bizim hayatımızda öyle üstlendikleri görevler var ki zor. Bekçilik yapıyorlar, ne bileyim korumalık yapıyorlar. İnsanları depremlerde arayıp buluyorlar, kayıp insanları buluyorlar, uyuşturucu buluyorlar.
Hadi gel.
Yukarı al bakalım koca kafayı.
Gel bakalım. Gel.
Sonlandıralım. Hı, beremi de aldı. Son Mohikan bere bu benim. Beremi niye aldın? He?
Çok sevdim baba. Çok sevdim baba de.
Beremi niye aldın?
Çok sevdim.
Hadi bakalım. Bay bay yap.
Hadi bay bay yap.
O koca patisiyle bay bay yapsın.
Bay bay.
Heh. Bay bay. Mıncır mıncır mıncır. Heh, o seni ısırıyor, sen de onu ısır.
Aa, çok güzelsin aşkım. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin.
Eyvah. Kızdı.
Çok güzelsin.
Kızdı vallahi, karışmama.
Oh, Allah. Allah, koparacağım. Koparacağım her yerini, ısırma beni. Beni ısırma. Beni ısırma.